İstanbul'un surları tarihin en büyük kuşatmalarından birine tanıklık ediyor. Bu uzun ve detaylı yetişkin masalında Fatih Sultan Mehmet'in zekası, stratejisi ve saray entrikalarıyla dolu hikayesini dinleyeceksiniz. Gölgeler Meclisi'nin gizli oyunları, saray içindeki ihanetler ve Osmanlı'nın kaderini değiştiren kuşatma. Her bölümde tarihin derinliklerine yolculuk edin. Unutmayın, bu hikaye hem tarihin hem de stratejinin büyüsünü hissetmeniz için hazırlandı. Rahat bir yere oturun, kulaklığınızı takın ve Osmanlı'nın en kritik günlerine yolculuk edin. Dördüncü bölüm başlıyor. Bölüm on. Kuşatma öncesi gerginlik. İstanbul'un surları akşam güneşinin kızıl ışıklarıyla alevlenmiş gibiydi. Boğazdan esen hafif rüzgar suyun üstünde dalgalar oluşturuyor, kasvetli gökyüzü yaklaşan fırtınanın habercisi gibiydi. Sultan Mehmet saray odasında derin bir sessizlik içinde haritasına bakıyordu. Her çizgi, her işaret düşman surlarına yapılacak olan saldırının ayrıntılarını anlatıyordu. Fakat sarayın içinde başka bir oyun daha dönüyordu. Çandarlı Halil Paşa, padişahın planlarını henüz bilmiyor ama saray içerisindeki fısıltılardan bir şeylerin yanlış olduğunu sezmişti. Onun için zaman hem padişahın gençliğine karşı bir test hem de Osmanlı'nın istikrarı için kritik bir unsurdu. Gizli bir buluşmada Halil Paşa, vezirleri ve güvenilir birkaç subayını topladı. Sultan genç ve aceleci. İstanbul surları öyle basitçe alınamaz. Bizim görevimiz padişahı korumak ve imparatorluğu tehlikeye atmamak. Vezirlerden biri sessizce başını sallayarak cevap verdi. Paşam, surların gücü kadar düşmanın psikolojisi de önemlidir. Eğer sultanın planını öğrenirlerse kuşatma çok daha zorlaşır. Bu arada Fatih Sultan Mehmet gizlice askerlere talimat veriyordu. Mustafa gece karanlığında Haliç'in kıyısından küçük kayıklarla bilgi taşıyor, her hareketi padişaha raporluyordu. Her ipucu, her gölge kuşatmanın başarıyla yürütülmesi için hayati bir öneme sahipti. Akşam ilerledikçe İstanbul'un üstündeki sessizlik fırtınaya dönüşmek üzereydi.
Sur önünde nöbet tutan askerler gece karanlığında ufuk çizgisini dikkatle izliyor, her gemiyi ve her hareketi gözlüyorlardı. Ve o gece hem sarayda hem de surlarda bir gerçek daha ortaya çıktı. İstanbul sadece taşlardan ibaret değildi. Her köşe, her adım, her sır bu kuşatmada kaderi belirleyecek bir taş olacaktı. Fatih Sultan Mehmet için artık geri dönüş yoktu. Tarihin akışı onun kararlılığıyla şekillenecekti. Bölüm on bir. Kuşatmanın ilk hamleleri. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte İstanbul'un surlarının ardında sessiz bir hareketlilik başladı. Fatih Sultan Mehmet askerleriyle birlikte surların önüne geldiğinde her şeyin hazır olduğunu gördü. Topçular yerlerini almış, mancınıklar ve kuşatma kuleleri konumlandırılmıştı. Her taş, her halat, her top dikkatle hesaplanmış bir düzen içinde yerindeydi. Fakat düşman da boş durmuyordu. Bizans surlarının ardında nöbet tutan askerler Osmanlı'nın yaklaşan saldırısını hissetmiş, gözcüler tarafından ufukta görülen ilk hareketlere dikkat kesilmişti. Her iki tarafta tarihin bu kritik anında nefesini tutmuş gibiydi. Fatih toplarının başına geldi ve emirlerini verdi. Sabırlı olun. Her hareketiniz hesaplı olacak. Hiçbir taş yerinden oynatılmadan önce planı hatırlayın. Bu kuşatma sadece gücümüzü değil, zekamızı da gösterecek. O sırada Mustafa gizli bir görev için Galata kıyısına yöneldi. Görevi düşman hattındaki zayıf noktaları gözlemlemek ve geri bildirimde bulunmaktı. Kayığı sessizce suya bıraktı, rüzgarın taşıdığı sis içinde ilerledi. Her adımı padişahın planının bir parçasıydı. Sarayda ise Halil Paşa, genç sultanın kuşatmaya başladığını öğrenmişti. Endişesi gittikçe büyüyordu. Saraydaki sessiz hamleler padişahın cesur planlarını zorlaştırabilirdi. Paşa, vezirleriyle gizli bir toplantı yaptı. Bu genç sultan kontrol edilemez. Eğer önlem almazsak hem surlar hem de devlet büyük bir risk altında.
Ve böylece İstanbul'un tarihi günlerinden biri başlamış oldu. Kuşatma sessiz ama ölümcül bir stratejiyle yürüyordu. Osmanlı'nın taşları, topları ve zekası bir araya gelirken Bizans surları da usta bir savunma planıyla yanıt veriyordu. O gün her gölge, her taş ve her fısıltı tarihin akışını değiştirecek güçteydi. Fatih Sultan Mehmet için bu sadece bir savaş değil, aynı zamanda imparatorluğun kaderini yazacak bir sınavdı. İstanbul'un surlarının önünde gün öğleyi bulmuştu. Osmanlı ordusu top sesleriyle düşman hatlarını ölçüyor, her mancınık ve kuşatma kulesi surlara doğru ölümcül birer tehdit gibi ilerliyordu. Fakat Bizanslılar da boş durmuyordu. Gözcüler gökyüzüne bakıyor, düşman hareketlerini izliyor, surlardan ok ve mancınıklarla yanıt veriyordu. Mustafa, Haliç'in kıyısında gizlice gözlem yaparken düşman hattındaki bir açıklığı fark etti. Küçük bir kayıkla sessizce ilerledi ve sığınakların arasındaki zayıf noktaları not aldı. Her bilgi Fatih'in planı için hayati önem taşıyordu. Sarayda Halil Paşa, padişahın bu hareketlerini öğrenmiş vezirlerle tartışıyordu. Bu genç sultan kontrol edilemez. Eğer bir adım daha atarsa imparatorluğun bütün planları alt üst olacak. Ancak Fatih Sultan Mehmet sakin ve kararlıydı. Her top atışıyla surları test ediyor, her mancınık manevrasıyla düşmanın dikkatini dağıtıyordu. Onun zekası ve stratejisi askerlerine cesaret veriyor, düşmanın moralini bozuyordu. Gecenin yaklaşmasıyla birlikte gizli bir saldırı planlandı. Mustafa ve birkaç seçilmiş asker düşman surlarının arkasına sessizce sızdı. Amaçları Bizanslıların top ve mancınık depolarını etkisiz hale getirmekti. Sessizlik içinde ilerlediler, her adımda kalp atışlarını duyuyorlardı. Tam hedefe ulaşacakken bir gölge belirdi. Düşman casusu Mustafa'yı fark etmişti. Sessiz bir mücadele başladı, her hareket ölümcül bir dikkat gerektiriyordu.
Mustafa çevikliğini ve zekasını kullanarak casusu etkisiz hale getirdi ve geri dönerek bilgileri padişaha ulaştırdı. O gece İstanbul'un gölgelerinde hem savaş hem de casusluk aynı anda yürüyordu. Her hamle, her sır ve her gölge Osmanlı'nın kaderini şekillendirecek güce sahipti. Fatih Sultan Mehmet sadece bir padişah değil, aynı zamanda bir strateji dehası olduğunu bir kez daha kanıtlamıştı. Bölüm on üç. Gölgeler Meclisi'nin İhaneti. İstanbul surlarının önünde kuşatma günleri devam ederken sarayın içinde bambaşka bir oyun dönüyordu. Fatih Sultan Mehmet askerlerini ve topçularını yönetirken sarayda Halil Paşa'nın ve bazı vezirlerin gölgeler aracılığıyla düşmanla iletişim kurduğu ortaya çıktı. Bu gizli anlaşma Osmanlı'nın en derin sırlarını tehlikeye atacak nitelikteydi. Mustafa saraydan aldığı ipuçlarını Fatih'e ilettiğinde padişahın gözleri karardı. Halil Paşa ve ona destek veren vezirler İstanbul'un alınmasını geciktirmek ve kendi planlarını uygulamak için casusları devreye sokmuşlardı. Fatih bu durumu sadece bir ihanet olarak görmüyordu. Aynı zamanda devletin bekasını ilgilendiren kritik bir tehdit olarak algılıyordu. Fatih, güvenilir subaylarıyla gizli bir toplantı düzenledi. Toplantı odasında sessizlik hakimdi. Herkes padişahın bakışlarını hissedebiliyordu. Fatih ağır bir sesle konuştu. Gölgeler Meclisi yalnızca bir söylenti değildir. Bütün planları bozmak için burada. Ama onların oyunlarını bozacak kadar aklımız ve gücümüz var. Bu kuşatma sadece surlara değil, entrikalara da karşı bir sınav olacak. Toplantıya katılanlar arasında Zağanos Paşa ve Mustafa gibi güvenilir isimler vardı. Onlar hem surların önünde hem de sarayda yürütülecek planları organize edeceklerdi. Mustafa, sarayın içindeki casusları tespit etmek için gizli görevler üstlendi. Her hareket bir sonraki hamlenin kilidini açacak önemdeydi.
O gece sarayın taş duvarları sessiz görünüyordu. Fakat her koridor, her gizli kapı ihanetin ve sırların yankısıyla doluydu. Fatih Sultan Mehmet hem surlar önündeki stratejiyi hem de saray içindeki entrikayı aynı anda yönetmek zorundaydı. Ve böylece İstanbul kuşatması sadece top ve mancınıkla değil, aynı zamanda zeka, ihanet ve gölgelerin savaşına dönüşmüştü. Bölüm on dört. Kritik çatışma ve stratejik hamleler. İstanbul'un surlarının önünde gün ağarmadan sessizlik hakimdi. Osmanlı topları sabahın ilk ışıklarıyla birlikte harekete geçmeye hazırdı. Fatih Sultan Mehmet askerlerini son kez kontrol etti. Her top, mancınık ve kuşatma kulesi tam isabetle konumlandırılmıştı. Sarayda ise Halil Paşa ve destekçileri padişahın kuşatma planlarını sabote etmek için son hazırlıklarını yapıyordu. Casuslar top depolarını gözlemliyor, padişahın stratejilerini öğrenmeye çalışıyordu. Ancak Fatih her hamleyi önceden hesaplamıştı. Bu nedenle gölgeler aracılığıyla yapılacak saldırılar bile onun planını bozamazdı. Saatler ilerledikçe Osmanlı ordusu sırlara doğru sessiz ama kararlı bir şekilde ilerledi. İlk top atışlarıyla surlarda çatlaklar belirmeye başladı. Bu sırada Mustafa gizlice saraydan çıkarak Gölgeler Meclisi'nin planlarını öğrenmişti. Hızla Fatih'e ulaştı ve bilgileri verdi. Padişahım, Halil Paşa ve casusları surların önündeki bazı birlikleri sabote etmeye çalışıyor. Harekatı buna göre ayarlamalıyız. Fatih gözlerini kısarak emir verdi. Hemen topçuların ateşini yönlendir. Zayıf noktaları güçlendirin ve casusları etkisiz hale getirecek küçük bir birim gönderin. Osmanlı askerleri her adımı dikkatli attı. Mancınıklar düşman surlarına ölümcül taşlar fırlatırken özel seçilmiş birlikler casusların bulunduğu noktalara sessizce ilerledi. Mustafa gölgelerden bir adım önde giderek casusları etkisiz hale getirdi ve planın önüne geçti.
Surların çatlaklarından ilk Osmanlı birlikleri girmeye başladı. Bizanslılar şaşkın ve hazırlıksız yakalanmıştı. Fatih Sultan Mehmet hem sur önünde hem de saray içindeki entrikalara karşı aynı anda zafer kazanıyordu. O gün Osmanlı için sadece bir kuşatma değil, tarih boyunca unutulmayacak bir strateji ve zeka dersiydi. İstanbul'un kaderi artık değişiyordu. Taşlar kadar zeka, gölgeler kadar plan, Fatih Sultan Mehmet'in kararlılığıyla adeta birleşiyordu. on beşinci Bölüm İstanbul'un düşüşü ve zaferin bedeli. Gün doğarken Osmanlı topları son kez surları dövdü. Topların gürültüsü Haliç'in surlarında yankılanıyor, surların taşları adeta tarihi bir ağıt gibi titreşiyordu. Bizanslılar günlerdir süren kuşatmanın yorgunluğu ve Fatih'in stratejik zekasıyla baş edemeyerek savunmalarında çatlamalar yaşamaya başladı. Fatih Sultan Mehmet surların önünde askerlerini yönlendiriyor, mancınıklar ve kuşatma kuleleri ile ilerlemeyi sağlıyordu. Her adımında hem cesaret hem de plan zekasıyla hareket ediyordu. Mustafa ve seçilmiş birlikler saray içindeki casusların ve Gölgeler Meclisi'nin girişimlerini etkisiz hale getirmiş, padişahın planını tamamen güvence altına almıştı. Öğleye doğru Osmanlı birlikleri surlardan içeri girmeyi başardı. Şehir taş duvarların arkasında sessizce teslim olurken halk şaşkın ama umut doluydu. Fatih askerlerini durdurdu ve surlardan içeriye girerken yüksek sesle konuştu. Artık İstanbul Osmanlı'dır. Bu şehir sadece taşlardan değil, adalet ve cesaretle alınmıştır. Sarayda ise Halil Paşa ve destekçileri planlarının bozulduğunu görünce sessiz kaldı. Fatih onları affetmedi ama devletin birliği için sert ama adil bir yol izledi. Saray içindeki entrikalar çözüldü, Gölgeler Meclisi'nin etkisi kırıldı. Padişahın liderliği artık tartışılmazdı.
Gece çöktüğünde İstanbul'un üzerinde sessiz bir zafer havası vardı. Ay ışığı boğazın sularında parlıyor, surlardan şehre yayılan ışık Fatih Sultan Mehmet'in kararlılığı ve zekasının simgesi olarak parlıyordu. Tarih o günün izlerini ve stratejinin gücünü sonsuza dek kaydetti. Fatih, Haliç'e bakarken fısıldadı. Bu sadece bir şehir değil, Osmanlı'nın kalbidir ve bundan sonra bu kalp adalet ve cesaretle atacak.